Etrafında basket sahası var mı? Ben basket oynamayı çok severim de.
Ya. Hmm, vardı galiba yakınlarda bir parkın içinde.
Sokağın adı ne? Hangi apartman?
Çiçek Sokak, Firdevs Apartmanı.
Kaçıncı katta?
İki.
Peki. Ee, bir şey soracağım. Yanında hiç bebeklik fotoğrafların var mı?
Olacaktı bir tane. Getireyim. Aslında evde bir sürü albümümüz var. Böyle her günü çekmişiz görmemiş gibi. Bu vardı yanımda.
Şirinmişim ha. Ben hatırlamıyorum o zamanlarımı. Ama eve gidince fotoğraflara falan bakınca hatırlarım herhalde, değil mi?
Tabii tabii hatırlarsın canım.
Ben küçükken nasıldım? Ne yapardım? Çok yaramaz mıydım?
Bunları eve geldiğinde uzun uzun konuşuruz, olur mu? Hadi şimdi biraz senden bahsedelim, ne dersin? Benim de merak ettiğim şeyler var. Mesela hoşlandığın şeyler ne? Hayatta ne yapmaktan hoşlanırsın en çok?
Beyin salatası.
Beyin salatası mı? Anlamadım.
Ya beyin salatası, İngilizcesi brain salad. Acayip eğlenceli bir şey. En sevdiğim şey o. Yani denemediysen boş yaşamışsın yani o derece.
Tamam. Muhakkak denerim. Sen öyle deyince şimdi merak ettim bak. E, boşa yaşamış olmak istemem tabii.
Ali Kaan, Gülay Hanım, bugünlük bu kadar diyelim mi? Ziyaret saatimiz de sona erdi. Ama yarın devam edebilirsiniz isterseniz.
Tabii tabii. Özür dilerim. Ee, yarın da gelmemi ister misin? Belki birazcık daha sohbet ederiz. Ha?
Hem de çok isterim anne. Hava güzel olursa bahçede piknik de yaparız.
Tamam, anlaştık. Kenan Bey, biraz konuşabilir miyiz lütfen?
Tabii, tabii. Buyurun lütfen. Buyurun lütfen. Evet. Sizi dinliyorum Gülay Hanım. Bir problem var galiba ha?
Ee, yok, problem demeyelim de benim kafama bir şey takıldı. Henüz iki saattir tanıdığı birini bu kadar çabuk benimsemesi sizce de garip değil mi?
Siz demediniz mi oğlumsa görür görmez hissederim diye? Belki Ali Kaan da sizin anneniz olduğunuzu hissetmiştir.
Bakın, anne babasız büyüyen çocuklarda anne baba özlemi vardır. Buraya gelen her kadına, her erkeğe anne baba diye sarılırlar. Anneleri babaları olsun isterler. Bu çok doğal.
Ama siz bana onu bir kadın büyüttü dediniz. Yuvada büyümedi ki.
Onunla olan bağlantısını, ilişkisini pek bilmiyoruz. Bakın isterseniz bu D N A testinin sonucunu bekleyelim. Bu görüşmelere öyle devam ederiz. Olur mu?
Yani çocuğum olduğuna emin olduktan sonra mı ona sevgimi göstereyim? Bu biraz bencilce olmaz mı? Yani belli ki çocuğun anne ihtiyacı var. Tabii sonuç olumsuz çıksa da o kadar korkuyorum ki böyle bir şey olmasından. Bunun gerçek olmasını, oğlumun hayatta olmasını o kadar çok istiyorum ki.
Lütfen rahat olun. Yani bunlar çok doğal, sağlıklı tepkiler. Hem çocuk da size bağlanmaya hazır görünüyor. İnşallah her şey istediğimiz gibi sonuçlanacak.
Kenan Bey, ben hiçbir şey hissetmedim ki. Hiç. Yani ona sarılınca, ona dokununca hiçbir şey hissetmedim. Ya dükkanıma gelen tatlı bir çocuktan farkı yokmuş gibi. Nasıl, niye böyle oldum bilmiyorum.
Kendinize çok yükleniyorsunuz. O beklediğiniz şeyin olması imkansız. Bakın size anlatmaya çalıştım. Siz onun bebekliğini biliyorsunuz. altı yedi yaşında olsa belki ama şu anda on iki yaşında. En hızlı değiştiği çağda.
Doğru. Doğru söylüyorsunuz tabii. Neyse. Kusura bakmayın, böyle başınızı ağrıttım sizin de. Ne olur ona olumsuz bir şey söylemeyin, olur mu?
Hı hı.
Çok tatlı bir çocukmuş. Ben yine söz verdiğim gibi yarın onu görmeye geleceğim.
Ha Gülay Hanım, eşinize durumu siz söylersiniz değil mi? Formlarda emniyette çalıştığı yazılıyordu ama ayrılmış galiba. Ben ulaşamadım kendisine.
Ha, biz ayrıldık Kenan Bey. Uzun zaman oldu. Şimdi onun yeni bir ailesi, çocuğu, hayat var. Yani bu durum kesinleşmeden onu bu işe karıştırmak istemiyorum.